Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz Türkçe. İkinci konu paraşütle oynamak çok eğlenceli konusunun 6. etkinliğinden etkinliklerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bakıyoruz 6. etkinliğe. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Çocuklar hangi oyunları oynuyorlar? Bu oyunların adlarını ve nasıl oynandığını kısaca yazınız. Çocuklar, A şıkkında hangi oyun oynanıyor? Evet, resimde görüyoruz. Yakar top çoğu yerde ama bazı yörelerde yakan top ya da farklı isimlerde verildiği biliniyor. Evet, diğer şıkkımızda ne var? Birinin gözü bağlanmış körebe. Evet, kısaca yazalım. Yakan top diyelim. Yakan top isimleşmiş birlikte. Evet, yakan topta çocuklar iki takıma ayrılır. Çocuklar iki takıma ayrılır. Bir takım ortaya geçer. Bir takım ortaya geçer. Diğer takım topla onları vurmaya çalışır. İki taraftan, iki tarafa geçerek topla arkadaşlarını vurmaya çalışır. Vurulan can kaybeder. Topu yakalayan alır. Kısaca böyle yazdık. Yeterli. Diğeri körebe. Onun için can oyunu da diyorlar. Körebe. Körebede sayışma yapabilir ya da herhangi bir şekilde bir ebe seçilir. Ebenin gözleri bağlanır. Bağlanır. Ebe gözleri bağlı vaziyette arkadaşlarını yakalamaya çalışır. Ebe, kısaca yazalım. Arkadaşlarını yakalamaya çalışır. Yakaladığı çocuk, yakaladığı arkadaşı ebe olur. Yakaladığı Arkadaşı ebe olur. Güzel oyunlar değil mi bunlar? Sizler de ebe olur. Cümleyi tamamlayayım. Dilerim. Sizler de böyle çeşitli oyunlar oynayarak zamanınızı güzel, eğlenceli hem de öğrenerek geçirebilirsiniz. 7. etkinliğe geçelim. Cümlede birbiri ardınca sıralanan, kelime veya kelime grupları arasına virgül konulur diyor. Virgül. Virgülü biliyorsunuz. Burada tabii kesme işareti olarak değil, normal birbiri ardına sıralanan benzer kelimelerin arasına konulması. Ben bunlara tren vagonu diyorum çocuklar. Tren vagonu diyorum. Nasıl olur? Mesela hep aynı şeyler. Manava gittim. Manavdan elma, armut, üzüm aldım derken hep mesela meyve sıralıyorum, aralarına virgül konulur. Ya da çiçekçi, papatya, gül ve karanfil destelerini yerine yerleştirdi ya da aracına koydu derken bir cümle içerisinde mesela çiçekleri sıraladık. Aynı tarz kelimelerin ard arda sıralanışında yanlarına koyuyorlar. Vagonları bağlantı yerleri derim ben bu virgüllere. Kalemimi, silgimi, kitabımı ve defterimi almayı unutmadım. Nedir? Kalemimi, virgül, silgimi, virgül, kitabımı ve kitabımdan sonra niye kullanmadım? Çünkü V var. V varsa artık ondan sonra yoksa oraya V var virgülün yerine. Onun için buraya virgül koymam. Daha önce Ankara'yı virgül, İstanbul'u virgül, Aydın'ı ve V olduğu için arada, buralarda V olduğu için virgül kullanmadım. Batman'ı gezdim. Batman'dan sonrasında da virgül koymuyorum. Çünkü ondan sonra artık bir şehir ismi gelmiyor. Burada ders araç gereçlerini sıralamış. Burada şehir isimlerini sıralamış. Defterinizin içinde virgül işaretini kullanacağız. İki cümle yazınız demiş. Bu sizin ödeviniz. 8. etkinlik, aşağıdaki cümlelerde parantez yerine gelmesi gereken noktalama işaretlerini koyunuz. Evet, elime aldım. Hasan, Elif ve Duru bize gelecek. İnsan isimleri sıralıyor kişileri. O zaman aynı insan isimleri olduğu için sıralama arasına virgül koymak lazım. Hasan, virgül, Elif ve Duru. Buraya koymuyorum çünkü burada V var. Elif ve Duru bize gelecek. Sonu nokta. Zübeyde'nin mavi, kırmızı, yeşil. Bakın aynı tarz renkleri ifade eden kelimeleri, renkleri sıralamış. Mavi, virgül, kırmızı, virgül, yeşil. Yeşilden sonra virgül yok. Çünkü V bağlacımız var. Mor renkleri de birçok mor renklerde birçok kalemi var diyor. Cümle sona erdi. Nokta. Arkadaşlarınızla birlikte oyun oynamaktan hoşlandığınız Bir oyunu ve bu oyunun kuralları hakkında konuşunuz. Konuşmanızı yaparken 4. etkinlik kurallara uyarak yapmayı unutmayınız diyor. Bu da sizin. 10. etkinlikte de aşağıdaki paraşütü metinde sözü edilen renklerde boyayınız diyor. Metni açıyorsunuz. Orada bahsedilen renklerde kendi boyamanızı yapıyorsunuz kitabımızda sizin eğlenmeniz için, güzel vakit geçirmeniz için hem de öğrenmeniz için verilmiş bir etkinlik daha. Çocuklar, konumuz burada sona erdi. Başarılar diliyorum.